Herkese iyi günler arkadaşlar. Uzun zamandır piyasada yoktuk. Bugün küçük emekçi Ferhat kardeşimiz ziyaretine geldik. 6 ay sonra gene arada olduk. Askerdeydi kardeşimiz geldi. Nasılsın öncelikle Ferhat kardeşim?
Sağ olasın, seni sormalı, iyisin inşallah, durumun hal keyfin.
Çok şükür baba. Maşallah büyümüşsün ha Ferhat.
Aynen valla, ilk attığım video 2 sene 3 sene geçti aradan, 2019 muydu 2018'den beri atmıştım. 2 yıl hemen geçti artık. İkinci videomu atmanı istedim. Kırmadım seni.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Gene videomu kendi kuşlarımı tanıtmak isterim. Yeni getirdiğim kuşlarım da var. Eski kuşlarım çoktu. Çoğu gitti, ölen oldu, kaçan oldu. Hastalanan çok oldu, öldüler. Gene az çok biraz kuşlarım var. Askere gitmeden önce bırakacaktım kuşçuluğu. Çoğu kuşlarımı gönderdim. Zaten ikinci kardeşim çekti, videolarda var, söylemiştir videoda. Şu an kuşlarımı tanıtmak isterim. Şöyle gördüğünüz kuşlarım.
Bekliyoruz kardeşim. Bak hepsi yana çıkmaya başladı. Daha tanıtmadan hepsi kaçmaya başladı. Arkadaşlar bu şekilde ben video çekmek için dedim kuşları açma dedim. Bu şekilde kuşları direkt dışarı çıkarttık. İyileri bunda. Eski damızlıkları kalmış. Diğer kuşların hepsini çoğunu yolladı. Askere gittiği için sağa sola verdi.
Bu kuşları bıraktıklarım kendi damızlıklarım. Çok kuşum vardı. Bu evden dolayı kuşçuluğu bıraktım.
Arkadaşlar bu evi de yan tarafta bu şekilde gösterelim. Tüm yabancı güvercinler buraya konuyor bu arada.
Kuş olduğu zaman, uçurduğum zaman kuşlarım gelmiyor. Bu ev kör olduğu için arkaya bir tur attığında kayboluyor kuşlarım. Onun için yerliği bıraktım. Kendime çandır falan besliyorum. Cülük üretim yapıyorum. Abiyle beslediğim için onunla burada cülük üretimi yapıyorum. İçeride kendi çandırlarım var, barakam. Burada ayrıyeten damızlıklarım var. Damızlıklarımı yumurtalarını alıp çandırlarımın altına sürüp üretim yapıyorum. İyi kuşları.
Arkadaşlar çandır dediği kuşlar da postalar oluyor tabi. Bunlar misal buradan bunların yumurtasını alıp çandırların altına sürüyor işte. O şekilde kendi Adana kuşlarının has cülüklerini alıyorlar. Kuşlar hepsi dışarı çıktı. Teker teker gösterecektik ama işte kuşlar kaçtı dışarı. Yapacak bir şey yok. Diğer videon 1 milyona yakın izleme aldı Ferhat.
Evet, ilk videom tutuldu. Bilemezdim o kadar tutulacağını. İkinci videonuzu izlemenizi isterim. İnşallah ikinci
Beğenmeyi de isteriz.
videomda daha çok izlenim olur, beğenim olur. İnşallah ikinci daha ondan daha çok yüksek olur.
İnşallah kardeş kısmet.
1 milyon 2 milyonu olmasını beklerim.
<laughs> Bizim hiçbir videomuz <laughs>
Zaten Türkiye'nin yarısı 1 milyon. Dur bakayım.
bizim en yüksek videomuz senin videonla izlenmiş kardeş. Onun dışında en yüksek izlenen videomuz yok.
Şu an
Bu şekilde bu Junior Fero'nun kardeşi bu yeni, bu da bizim komşu Mahsu. Kuru Mahsu tıçavani boşi.
Allah Allah. Sağ olasın canım benim.
<laughs> Maşallah var kardeşimin da. Ferhat işe gittiği zaman mahsun kuşlarına bakıyor. Bu şekilde. Şimdi çandırları da göstereyim bize. <laughs> Aşu da geldi. Aşu peşu.
Eskilerden kalmadı.
Eskilerden ha.
Ha vallahi abi. Eskiden var ya ne kuşlar ben. Şimdi çandırlarımı açacağım.
Aç bu şekilde bekliyoruz kardeş. Arkadaşlar kuşlara bakın maşallah maşallah. Maşallah maşallah.
Gel de adım at, gel de adım at. Allah arkadaşlar bu arada yoruma maşallah yazmayı unutmayın. Ferhat kardeşim bu sefer diyor ki ne, benim kuşlarım ölüyor video çektikten sonra. O yüzden yoruma maşallah yazın, videoları beğenin, abone olmayı unutmayın. Maşallah o ne güzel taklacı öyle. Miske değil mi o? Şu an Ferdi kardeşim de damda, onun yanına da gideceğiz birazdan, video çekeceğiz. Bu şekilde Ferdi kardeşimizi de gösterelim.
Memleketi kuşunu yakalıyor ha.
Ya o iyi yakalıyor kardeş. Siz yakalamıyor musunuz Eşo?
Abi zaten %90'a tutma bilmem abi. Hep ben yakaladım.
Siz de yakalıyorsunuz. Sizin tam kör nokta olduğu için kuşlar direkt arkadaşlar bu karşıya konuyor, karşıdan pat diye iniyor hemencik. Ferhat sen kaç yıldır kuş besliyorsun?
Vallahi ufaklığımdan beri besliyorum ya. Bayağı uğraşırdım kuşlarla.
Hı.
Eskiden çok pis kuşlar beslerdim. Zaman geçtikçe insan iyi kuşlara heves ediyor. İşte yaşım oldu, 21 yaşıma kadar geldim. 8-9 yaşından beri kuş besliyorum.
Hı.
Yani çok besledim ama hiçbir faydasını görmedim. Kuşçuluk iyi bir kuş şey değil yani. Sadece hepsi bir hevestir.
Hobi.
Yani kuşlar boştur yani. Sadece bir hevesini gidermek için beslenir. Zevk için beslenir. Başka bir faydası yok yani. Zarardan başka hiçbir şey de yaramıyor zaten. Ancak zarar, her gün yem.
<laughs> Arkadaşlar burada yem 90 milyon falan oldu herhalde. O yüzden kuşların hepsi isyanda, kuş beslemeye hevesleri kalmamış.
Vallahi neredeyse 100 tane yakın kuşum vardı. Şu an gene az çok askere gitmeden önce kuşlarım çoğalmış. Yumurta falan yavru aldıkları için biraz gene fazla kuşlarım oldu. Yani o askere gitmeden önce bu kadar yoktu kuşlarım.
He.
Azalttım yani kuşlarımı. Çoğu öldü zaten, kuş kalmadı. Gene az çok kendi bakıcılarım var, kendi çandırlarım, yerlerim.
Acaba biz video çektik diye mi kuşlar öldü? <laughs>
Kesin öyledir yani. Her videoya geldiğinde kimse maşallah yazan yok ki. Belki ilk videoyu açan oha bu ne kadar kuş var bu damda diyebilir. Mesela kendi bakıcılarım içeride sürekli açık oldukları için dolabı sürekli temizleyin yazmışlar video yorumlara. Burada kuşlar en çok bir kuş en çok pis yeri sever. Pis yerde daha iyi cülük bakar. Temiz yeri hayatta hiçbir kuş sevmez. Kuş dediğin pis yerde beslenir.
Zorusuna gitmiş Ferhat kardeşimizin bu şekilde söylemeniz.
Benim barakam kirli.
Arkadaşlar normal şekilde bak görüyorsunuz, damı çok temiz. Sadece barakası biraz kirli. O da kuşlar yavrular beslendiği için burası yani tam cülük beslemelik yer. Görüyorsunuz buradaki kışın burası var ya, ateş gibi eder kuşlar ha. Hiçbir şekilde hastalık hastalık kapmazlar. Çünkü sıcak oluyor içerisi. Yazın tabi sıkıntı olur ama burada da bir tane yavrusu varmış maşallah. Yoruma yazın arkadaşlar, yoksa video çekilmez bir de. Kümesi de bu şekilde arkadaşlar gösterelim. Bu şekilde göstereyim bunu da. Maşallah maşallah.
Haftada kaç çuval yem gidiyor?
Vallahi haftada derken 2,5 hafta, 3 haftada bir çuval yem alıyorum. Çuvalı da 85 milyon olmuş. Neredeyse altın fiyatında olacak.
85 olsun.
O kadar değerli olmuş.
Dolara bakan alsam biriydi.
Yani sadece vallahi çok kuştan çok kaçırdım. Zararı yani, başka faydası yok. Sadece yem veriyorsun akşama kadar.
Yeni besleyenler için ne demek istersin? Besleme heveslenenler için.
Vallahi tavsiye etmem beslemelerine. Bıraksınlar bir an önce. Kuşçuluğa da bulaşmasınlar kuşçuluğa.
<laughs>
Vallahi pistir. Ben bırakmak istiyorum. Kaç sefer bıraktım. Geri besledim. Yani insan istiyor yani damında olsun böyle her gün çıkmak. Kuşlara çıkıp hevesini gidermek, zaman geçirmek güzel olur kuşlar. Yani bu da kendi kuşumdur. Tutmuştum. Sahibi olmadığı için, ayağında numara olmadığı için bulamadım sahibini. Benim
Yakaladın, elinde kaldı. Sana da alışmış kuş maşallah.
herkesin kuşunu veririm. Çoğu kuş tuttum veririm yani. Benim kuşum giden oldu, arayan olmuyor, soran olmuyor. Yani hayatta aptallık yapmam, bir insanın kuşunda gözüm olmaz. Kimsenin de kuşunda gözü olmaz. Bazı insanlar aptallık yapıp arayıp da vermiyor kuşlarını. Herkes kendine yakışanı yapar.
Gözü olanın gözü çıksın demişler Ferhat kardeşim. Videoyu kapatacağım, bir şey demek ister misin?
Aynen öyle. Videomuza abone olmayı unutmayın. Beğenim yapıp yorum yapıp. Sizler bu videoyu tekrar tekrar izlemenizi, paylaşmanızı Instagram'larda, TikTok'larda, YouTube'larda beğenim yapın. Beğenimizi